Muhammed'le beraberiz. Bağdat'tan kendisini getirdik bize yemek yapması için.
Ben getirmedim. O arkadaşlar getirdi.
Ş ş Muhammed ne yemeği yapacağım bize?
Arkadaşlar getirdi.
Adı ne?
Felafel.
Fenafil yemeği.
Felafel yapacağım.
Ferafel mi yapacak?
فلافل çok güzel.
Az dur.
Ferafel. Hocam az bir dakika gelir misin ya?
Efendim hocam.
Ne malzemeleri aldık Muhammed?
Hocam bu felafel nasıl oluyor?
He.
Ee, nohut böyle eziyorlar, kıyma gibi oluyor.
Nerede? Malzeme nerede?
Ondan sonra malzeme az dur.
Hani nereden aldın?
Mesela bunu göstereyim.
He.
Nohut böyle eziyorlar. Böyle ondan sonra kalıpla pişiriyorsun böyle. Bu şekilde oluyor.
He.
Yani ezilmiş nohut kıyma gibi oluyor.
Çok güzel. Hı hı.
Ondan sonra yuvarlak şeklinde böyle kızartıyorsun. Böyle oluyor.
ولا
Ekmek arasına koyuyorsun. Ekmek arasına koyuyorsun. Ondan sonra salata koyuyorsun üstüne.
Of of of
Bir de
ولا هي هاي
acıktık vallahi.
onun özel bir salçası var.
مال
Salçayı çek.
Salça nerede?
مال حمص هي.
Bunun özel bir salçası var. Onu biraz üstüne böyle koyuyorsun. Sandviçin üstüne.
Of salçaya bak. Evet.
Ondan sonra ham diye yiyorsun. <laughs>
ولا هاي الفلافل من الحمص، من الحمص نهود.
Git git عرف. فهمت فهمت.
Nohut.
نهود.
Nohut. Nohut.
Nohutlu yemek tamam.
Bir de bundan aldık. Bu da nohut salçası. Bu da çok güzel. Üstüne
Nohut salçası mı?
في في طحينيه
nohut salçası bu.
Domates değil yani.
Yok, nohut salçası. Ondan sonra onun üstüne zeytinyağı koyuyorsun.
مخبوط طحينيه و...
Ondan sonra çok güzel bir yemek yapacağız bu akşam.
Of of of. İyi hadi bakalım Muhammed, göreceğiz hünerini.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
عافية عافية، مع
Yalla fi mallah.
Eyvallah.
السلامة.
Allah bereket versin.
مع السلامة.
أيوه واحد يريد اجازه.
Norveç'ten misafirimiz Dak şu an kum torbasını gördü, coştu gidiyor. Of. Abi adam boyunu çekemiyor. <laughs> Kameraya sığmıyor az. Of. Abi kum torbası böyle bir hareket görmedi geldiğinden beri.
Evet, hadi. Sol sağ, sol sağ, sol sağ.
Of.
Sağ sol.
Of.
Sağ sol. Sağ sol.
Oğlum ben bir sene vurmadım o kadar kum torbası.
Sağ sol diyor. <laughs> Right left, right left.
<laughs> İki senedir yok. Maşallah maşallah.
<laughs> Ben anlamıyordum.
Evet. Şimdi neden buradayız? Şimdi Muhammed bize Irak'ın yöresel bir yemeğini yapacak. Adı ne hocam?
Bu mu?
Adı ne?
Hocam bu e, nohut ezilmiş nohut böyle haşlanmış.
Yemeğin ismi ne yemeğin?
Falafel.
Fenafir yemeğini yiyeceğiz.
Evet.
Daha önce yediniz mi?
Evet.
Neredeydin sen?
İran'da.
Adam dünyayı gezmiş. Daha biz Çakallı'ya gidemedik. <laughs> Çakallığın ötesini göremedik. Bakalım Recep, bakalım aynı tadı yapacak mı şey?
Fazla şaşırmayın. Bu bildiğiniz nohut haşlanmış nohut. Böyle ezilmiş nohut.
Hmm.
Evet. Böyle kıyma gibi. Kıyma makinesine atmışlar.
Of, kok kokusu efsane yalnız ha.
Evet.
Çok güzel bir koku var şu an.
Bunu yapacağız hocam.
<clears throat> Bunu nereden aldık? Aynı aldığımız yerden galiba değil mi?
Aldığınız yerden alın. Evet. Bunu bu şekilde böyle tavaya atacağız. Şöyle yapıp tavaya atacağız.
Ha. Çok güzel hocam. Şimdi sen ne yapıyorsun şimdi? Bunları karıştırıyor musun? Ne koydun içine ya?
Evet.
Paketi mi boşalttın?
Bunun özel bir baharatı var. Bunun üzerine attım, karıştırdım.
Hmm. Nerede? Paketten mi çıktı? Nereden çıktı onlar?
Yok, o poşetteydi. Bu özel şey.
Bunu en son mu yiyeceğiz? Yanında mı yiyeceğiz bunu?
Bu salça, o da nohut salçası.
Tamam.
O da güzel. Evet.
Evet. Bu ne abi?
Salça.
Salçamız o. Ha, al, almıştık.
Turşulu salça.
Turşulu, turşulu salça.
Evet, evet. Evet.
Yağlı tavamızı kullanacak Muhammed. Bunun içine o aletle içine atacaksın değil mi?
Evet.
Ekmek almadık. Ekmek yemeyeceğiz mi?
Ekmek almadınız mı?
Ekmeğimiz var, tamam var. Ekmek var.
Ekmek varsa sorun yok.
Sürekli yapıyor musunuz siz bunu?
Bunu yapıyoruz. Ben de bir yemek keşfettim.
Yani bunu her gün, yani çok sık mı yersiniz bunu yani?
Yok, böyle arada bir. Bir de şöyle bir yemek var mesela. Ton balığı yemeği.
Hmm. Bu, bu senin icadın herhalde ton balığı.
Ee, tat, evet. Ben, ben keşfettim bunu. Tatlı biber, domates, ton balığı. Ee, biberi kızartıyorum böyle. Doğrup da kızartıyorum tavada.
Hmm.
Onun peşine domates atıyorum. O da kızartıyorum. Yağsız olacak.
Hmm.
Onun peşine böyle e, iki tane ton balığı böyle tabağa koyup böyle eziyorum ton balığı.
Hmm.
Ondan sonra onun üstüne atıyorum. Biraz tuz atıyorum.
Evet.
Ondan kapağını kapatıyorum böyle. Çok güzel bir yemek oluyor.
Vay. Bravo. Hadi bakalım Muhammed.
Deneyeceğiz bugün hocam.
Deneyeceğiz.
Evet.
Bu ab- abin mi?
Evet, o abim.
Hmm.
Şu benim.
İki tane ikizler de var. Onlar kim?
Onlar abim çocukları bu arada.
Hı.
Aynen. <laughs> Recep şu an evi inceliyor. Evet.
Tabaklar nerede hocam?
Evet. Tabak ayarlıyoruz. Tenceremizi ayarladık. Bu var. Evet Muhammed şimdi kendi tarifi olan Dardanellisini mi yapın? Ton balıklıya geçtim. Ha?
Hocam ben bunu bir deneyeyim dedim.
Hı.
Denedim. Çok güzel oldu. Bunu siz de deneyeceksiniz.
Tamam.
Çok güzel bir yemek.
Ne yapacaksın onları? Onları da kızartacaksın.
Bunları kızartacağım ben.
Tamam. Evet, salatayı kim yapıyor arkadaşlar? Recep.
Ee,
Norveçli Recep'in salatasını yiyeceğiz. Iraklı Muhammed. Giresunlu Deniz. <laughs> Uluslararası ilişkiler yaşıyoruz yani, evet. Vay, helal olsun hocam, sen aşçı mısın nesin ya, nasıl bir... Hayır, sen becerikli olunca yapın işte bunu. Vay.
Oo. Yağ koymadın.
Ya gerek yok. Kızartacağız ya.
Ha. Maşallah. Bunları pişti. Muhammed'den domates kesme teknikleri bak bak bak. Bak. Oo. Büyük büyük mü kesiyorsun?
Bu kadar oldu.
Ha, kızartacak. Evet, Muhammed bir oraya bir oraya koşturuyor. Vallahi başımız döndü. Vallahi helal olsun ya. MasterChef Muhammed. Irak'ın MasterChef yarışmasının birincisi. Evet, bak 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 milimetrik ayarlı. Heh, söndürdün, aferin. Evet, dardanellerimiz çıkıyor. Hop. Hop. Bu kadar hızlı açanı ilk defa gördüm. Baba ışığı kesiyorsun, az bir ışığı kesme. Onu da halletti.
Deniz.
Efendim.
Gel bir.
Evet. Ne yapacaksın? Ezeceğim mi şimdi onları?
Evet.
Of of of. Şimdi bir Norveçli Recep'e <clears throat> yani kısaca dak diyoruz biz ona. Bir Norveç salatası yaptıracağız. <laughs> Norveçli yapınca da bir Norveç salatası oluyor da.
Evet.
Ama kendisi şu an evi, hala evi keşfediyor. Ne yapıyorsun?
Şimdi buna başlayalım.
Aha, evet, o hareket çok önemli hocam. Nasıl bir alet? Nasıl çalışıyor ya? İçine doldurdun. Oo. Güzel bakalım. Hocam ben de yapabilir miyim onu? Ha?
Sen denemek istersen
Denemek istiyorum.
bu
Hı? Ha, olmadı o.
olmadı çünkü bu ıslak değil.
Evet, ıslatmamız lazım. Aldığınız aleti ıslatın, daha iyi çeker. İçini dolduruyorsun.
Hemen gitti.
Hop. Hocam bir tane de ben yapayım ya.
Al o zaman.
Öyle değil, ben dolduracağım. Evet, şimdi ben de deniyorum. Önce ıslatacağız.
Evet.
Islatmak önemli.
Evet.
Basıyoruz buradan.
Evet.
Doğru mu hocam?
Doğru.
Buradan alıyoruz. Doldurmaya başlıyoruz.
Dolduruyoruz. Evet.
İyice yediriyoruz.
Evet.
Hızlı bir şekilde.
Nohutlu nohutlu bir şey. Bak, doldurduk doldurduk. Hızlı bir şekilde hemen buradan çektiğimizi bırakıyoruz.
Evet.
Hop. Vay hocam biraz olmadı ama neyse.
Yok oldu oldu. Bu da kayacak orada.
Evet. Hop üstadımıza verelim. Hocam kaç top yapacağım bundan şimdi? Ha?
Hocam bir bilmiyorum ki siz.
Bayağı çıkar herhalde buradan.
Ne kadar isterseniz o kadar yapacağım.
Abi yap hepsini yap. Gömelim. Kokusu çok güzel şu an. Fenafir. Ne demek Arapçada bu fenafir? Bir anlam var mı?
Bu haşlanmış nohut işte.
Yok yani Arapça, yani Türkçe karşılığı var mı?
Yok. Yok.
Sadece yemek ismi yani.
Özel yemeğin şekli.
Türk yemekleri içerisinde en çok neyi seviyorsun <clears throat> Muhammed?
Urfa kebabı.
Urfa kebabı.
Bir de vali kebabı.
Kebapçısı, etçisin yani sen ha.
Yani kebapçıyım ben.
Böyle bizim mesela kadın budu köfte, onlardan yedin mi hiç?
Aa, Akçaabat köftesi seviyorum.
Akçaabat. Mesela İmam Bayıldı yedin mi? Patlıcanlı.
Yok, e, hayır bir yedim.
Patlıcan kebabı yedin mi?
Patlıcan kebabı yedim. Ama en çok beğendim Urfa kebabı, Akçaabat köftesi.
O hepsini ye. Neden Urfa kebabı? Neden Urfa kebabı?
Etli yemekte. <laughs>
Ha. <laughs> Beyti falan hepsini götürün diyorsun yani.
Aynen.
Aynen şuradan bir şurada gözüm kaldı, hemen şuradan bir parça alayım. Omega, omega yağımız.
Hocam gelsin Norveçli salata yapsın. Bir de bana tuz lazım. Tuz nerede?
Aynen şu Norveçli'yi getirelim.
Önce temizlemeliyiz bunları.
Evet. Oo.
Çünkü üstünde neler var bilmiyorum.
<laughs> Baba senin kökende Vikinglik var mı ya?
Bunlar var.
Var değil mi?
Gürcü de var.
Vay adam hem Viking hem Gürcü hem Sinop, böyle bir efsane. Boy, boya bakar mısın? Adam bir doksan boyu var ya. Baba sen basket falan mı oynadın sen ya?
Aha. Basketbolcuyum ben.
Belli belli. Arkadaşlar Recep babası Türk, annesi Norveç. Ee, Türkiye'yi çok seviyor. Her sene Sinop geliyor. Aylarca kalıyor. Sonra memleketine gidiyor. Eğitimine devam ediyor.
Bu neye benziyor?
Neye benziyor?
Hıyar.
<laughs> Ya, evet.
Hıyar benziyor.
Evet. Çok güzel şu an. Mutfağımızda bir Bağdat'tan kardeşimiz. Memleket nere şeyde? Norveç'te. Şehir neresi?
Kopervik.
Başkent.
Yok, böyle bir küçük bir yer.
Ha, Kopenhag.
Sinop gibi.
Sanki duydum ben orayı ya.
Ha.
Futbol takım falan var onun değil mi?
Haugesund var.
Ee, bizim en yakın şeyimiz.
Neyin?
Haugesund.
Ha, en...
İddiada bulursun o takımı.
İddiada. <laughs> İddia pek oynamıyorum ya. Vay, buz, buz okey çok oynadın mı?
Kuma.
Var mısın orada?
Var var var.
Maşallah.
Ben de oynadım.
Biz de sokak arasında top oynuyoruz hocam.
Öyle mi?
<laughs> Başka yerde. Bizim okullarımız var mesela basketbol oynamak için ayrı, yani biliyorsun potalar falan okulda oluyor.
Evet.
Yalnız bizim okullar otopark olarak kullanılıyor hocam.
Öyle mi?
Oynayamıyor çocuklar. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani çok kötü.
Yani o, okulu otopark olur mu hocam?
Yani yani gençler neden içki içmeye başlıyor burada acaba?
İçiyorlar mı gençler? Hep gördüğün içiyor muydu burada?
İçiyorlar.
İnanmıyorum ya. Baba böyle salata uzun sürmez mi ya? Biraz pratik ol biraz, hadi bak.
Çok uzun sürer. Benim tecrübem yok.
Ha. <laughs>
Ben şöyle bir ye- şey koyuyorum. Böyle bir bıçak gibi bir şey ama bir böyle salıyorsun, bütün kabuklar gidiyor.
Ha. Ha, senin salata yapma makinen var evde.
Hı hı.
Biz böyle el işi hocam. Bizde emek var. Bizde emek olmadan tadı çıkmaz yemeğin.
Ben de bende emek yok işte.
Yoksa öyle her şeyi böyle vırt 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 iki dakikada şık şık olmaz.
Bende sabırlık var.
Aferin hocam. Hadi bakalım. Evet, Recep'le salatamızı yapacak. Bekliyoruz. Evet, Muhammed şu an e, şef olarak herkesi yönlendiriyor. Deniz bırak şu telefonu da artık ya. Bak. Ver telefonu. He, koy cebine.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Deniz de olaya girdi, evet.
Şimdi yaptığınız malzemeleri lütfen bu kaba alalım.
Şu salçayı alacaksın hocam, onu doldurman gerekiyormuş.
Kapıda
Sa- salatayı oraya mı koyacağım?
Nohut salçası.
kapıda alabilsin.
Buraya mı koyayım?
Onu değil, onu değil. Onu değil de hangisini?
Bunu?
Muhammed.
O, o, o.
Ha, onu da onu. Evet, turşulu. Neydi bu? Turşulu sos.
Şuna, şuna bir bıçak alsana.
Bıçak mı?
Evet. Evet, Recep de of, Recep de olaya girdi.
Yavaş.
Muhammed burada. Of, nasıl gidiyor hocam?
Altından alsan daha iyi.
Pişti ya onlar.
Hocam bana e, bir saniye.
Dardanel pişiyor. Efsane yemekler. Aa, pişmiş halleri burada. Şu an mutfak hiç böyle güzel kokmamıştı ya. Çok değişik.
Bu ne?
Of. Recep dolduruyor salataları.
Bıçak yok mu ya?
Bir daha mı keseyim?
Hı hı, tam kesemedi. Al bana.
Evet, evet. Doldur baba, doldur, hepsi bitsin. Oh. Bu makineyi ıslatmak önemli değil mi Muhammed? Yoksa ne oluyor? Tam düşmüyor değil mi? Muhammed.
Islatmadan düşmez hocam.
Ha, ıslatmadan düşmüyor.
Parçalanır.
Ben şimdi ne yapayım?
Oo.
Başka başka şey var mı?
Parçalandı bak. Islatmadık için ilk başta.
Bunu nasıl yiyeceğiz bunu? Şu <laughs> kaşıklayarak.
Ekmek arası.
Serdar abi.
Nasıl istersen. Tadısı güzel.
Buyurun efendim.
Ee, başka şey var mı?
He, domates kesebiliriz.
Baba, bunun kapağı nerede?
Muhammed, bizim yemekler soğansız olmaz. Bunda soğan yok hiçbir yerde soğan. Ha?
Soğan mı?
Ha? Siz kullanmıyor musunuz pek soğan?
Hocam şu an bu yemekte soğan gerekmiyor. Kullanıyoruz da şu an bu yemekte gerek yok.
Ha.
Muhammed.
Peki hadi bakalım.
Evet. Bunu dolaba koyabilirsin.
Tamam.
Sonradan kullanırsın.
Evet, bu arttı yani. Hı, iyiymiş. Bunu bol bol devam ettiririz.
Kızartmalar ama hadi bakalım. Sen kendine dikkat ediyorsun ama bu saatte kızartma yiyorsun.
Muhammed, Recep, Recep, Deniz eline sağlık.
<laughs> Haberin yok.
on numara. Evet Muhammed. Gerçekten var ya, nasıl hızlı bir şekilde yaptın. Bize anlatır mısın şimdi bu, bu? Bunu nasıl yiyeceğiz?
Salça bu.
Ekmeğe mi banacağız bunu?
Ekmeğin, ekmek arasına bunu koyacaksın. Üstüne salça koyacaksın. Bir de salata koyacaksın. Bu da bu da güzel bir salça.
Karıştırıp yiyeceğiz.
Bu da ton balık kızartması.
Dardaneli. Onu da mı ekmeğin arasına koyacağız?
Onu koparak yersin.
Şimdi biz ekmeğin arasına koyacağız ama herhalde Recep tabaktan yiyecek.
Evet.
Evet.
Recep eline sağlık. Bu salatada yalnız ne soğan var, ne tuz var, ne sirke var. Niye böyle yaptın?
Çünkü daha sağlıklı.
<laughs> Aynen, bravo.
Norveç usulü.
Normal biz anasını yağlar bilmem neler.
<laughs> Soğan yok.
Şeyin içinde yüzüyor, yağın içinde bizde.
<laughs>
Aynı soğansız ilk defa yemek yiyeceğim ya ben. Evet, şu an ekmeği parçaladık. Bir Muhammed bir göstersin bize bir şekli.
Evet. Bir, bir, bir şey yapalım.
Ondan sonra biz yiyelim. Evet Muhammed buyurun.
Önce görelim nasıl oluyor.
Abi siz devam edin ya.
Yok yok, sen bir göster şimdi.
Aslında şey ekmek, lavaş ekmek olması lazım değil mi burada şu anda?
Lavaş mı?
Lavaş ekmek değil. Bunun gibi biraz daha küçük olur.
Normal ekmek.
Şunu ekmek arasına koyarsın. İki tane.
Evet.
Şöyle.
Fenafil.
Felafel. Salata koyarsın.
Fena film. Film mi film mi?
Felafel.
Felafil.
Felafel. Felaket. Ondan sonra
Evet.
bunun içine bir kaşık patlayacağım.
Turşulu murşulu bir şey ya. İlk defa yiyeceğiz. Deniz, Deniz ne hissediyorsun kardeşim şu an?
Tamamdır.
Vallahi gerçekten şu an inanılmaz gözüküyorlar ama.
Merak ediyor musun? Biz, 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 biz şunu tanıyoruz tabii.
Evet, ton, ton balığı.
<laughs> Evet. İçine koydun.
Evet. Hazır.
Hazır. İyi hadi bakalım bize bir de. Abi şimdi bu, bu da bu da nohut, bu da nohut.
Bu da nohut salçası. Bunu da, he, bunu koyabiliriz. Evet.
Oo, üstüne böyle iyice bocaladı.
Bunu ben bunu çözmedim.
Sen İran'da İran'da yemedin bunu.
Bu salça.
Şunu yedim de bunu yemedim.
Ha, bir ye bakayım nasıl tadı. Bir yorum yap bize bakalım.
Ben ona güvenmiyorum.
Bu mu?
Aha.
Bu onun salçası.
Evet, ben gördüm orada yok. Dükkanda.
Niye hijyen, hijyenik gelmedi değil mi?
Gelmedi.
<laughs> Abi adamlar hassas vallahi. Biz bir deneyelim bakalım.
Bitirdin mi sen okulu falan?
Evet.
Okul bitti.
Muhammed'in tarifine göre bir şeyler yaptık.
Ne okumuştun?
Deniz gömdü gidiyor.
Afiyet olsun.
Uluslararası ilişkiler.
Uluslararası ilişkiler.
Norveçli Recep.
Hello.
Nasıl Deniz?
Ya şeye benziyor. Yani kabak kızartmasına benziyor da.
Ha, kabak tadı geliyor lan. Niye öyleyse?
Ama kızartma sevenlerin bence hoşuna gidebilecek bir şey yani. Çünkü o
Abi şu şu <laughs> pek açmadı beni. De.
Orijinal olmadığı için bu.
humus gibi bir şey bu ya.
Ha.
Bu da nohut. Bak bu da nohut, bu da nohut.
Aynen.
Bu
Bu nohut, o zaman humus bu.
bu nohut işte aynı. Bu kızartmalı, bu sos olarak kullanılıyor.
Humus işte bildiğin.
Bu da ton balığı tava.
Ben şu
Ama humus daha sarı olmuyor mu?
Siz buna daha başlamadınız. Bu daha çok güzel.
şunu bir çek deneyip denemek istiyorum şöyle.
Dene bakayım hocam. Nasıl?
Hmm.
Buna batır öyle ye. Kendi sosuna.
Turşulu sos. Ne var başka içinde bunun ya?
Turşu işte.
Niye bu sarı bu renk almış?
Sarı işte, sarı sos.
Güzel değil mi?
Özelliği ne olduğunu ben de bilmiyorum da.
Evet, ben beğendim.
Değişik, değişik bir tat var.
Abi değişik ama değil mi? Güzel. Güzel.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Otantik. Şimdi burada asıl olayımız Muhammed usulü dardanel. Biberli, değil mi? Domates.
Sana biraz daha koyayım hocam.
Biraz daha koy bakalım hocam. Çok güzel olmuş. Yanında çok iyi gidiyor. O sıcak sıcak tavadan.
Alın. Evet. Afiyet olsun.
Aynen. Sonuç olarak gerçekten efsane olmuş Muhammed. Eline sağlık. Recep sen ne diyorsun? Beğendin mi?
Evet, ben çok beğendim.
Abi vallahi şu...
Önce yemiştim ben o ton balığı. Güzel.
Şimdi biraz kutuda kaldı. Ben gene yapacağım bunu ha. Vallahi. Videoları izleyip izleyip yapmaya çalışacağım. Deniz hocam baksana götürüyor. Of.
Var yine bakacağım tadına.
Hadi bakayım bir tat bakayım. Nasıl dardanel olmuş. Kum torbamızdan. <laughs> Enerji geldi. Evet. Fenafil yemeği de böyle.
Fenaymış.
Bunu da denemiş olduk. Sırada yine yeni bir yabancı yemekler gelecek. Hastasıyım. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.